Galatasaray sezonu 3-0'lık Gaziantep galibiyetiyle açmıştı. Bu mücadelenin ardından Fenerbahçe, hakemler ve MHK Başkanı hakkında sert açıklamalarda bulundu. İkinci haftada Galatasaray, Karagümrük'ü 3-0 mağlup ederken, özellikle Barış Alper Yılmaz'ın attığı gol öncesi faul iddiaları vardı. Eleştiriler var. Sosyal medyada Fenerbahçe'ye yakın hesaplar, yabancı VAR çağrısında bulunmaya başladı. Hatta, yine puan farkı açıldıktan sonra mı yabancı VAR getirilecek eleştirisinde bulunuyorlar. Peki rakamlar ne diyor? Biraz inceleyeyim. 2023 ila 2024 sezonunda, 31. haftaya kadar Galatasaray ve Fenerbahçe arasında inanılmaz bir yarış vardı. Penaltı durumu yabancı VAR sonrası Fenerbahçe'nin 7 maçlık galibiyet serisi bozuldu. Puan farkı bir anda 6'ya çıktı. 2024 ila 2025 sezonunda, yabancı VAR geldikten sonra Fenerbahçe, Galatasaray'dan daha çok puan kaybetti. Galatasaray 11 puan farkla mutlu sona ulaştı. Yabancı VAR hakemleri, Galatasaray lehine daha fazla, aleyhine ise daha az penaltı verdi.